Küçük çocuk suya bir balık attı ama orka balinası onu yemedi. Yüzeye çıktı ve balığı tekrar çocuğa geri verdi. Bunun üzerine çocuk ona balığın nasıl yeneceğini gösterdi. Fakat orka başını salladı ve ağzını kocaman açtı. Çocuk anladı ki orka balığı onun elinden yemek istiyordu. Çocuk biraz korksa da yavaşça elini uzattı. Orka balığı yediğinde sevinçle su sıçrattı. Sonra çocuk biraz daha cesaretlendi ve orkanın burnuna dokunmaya çalıştı. Orka gerçekten ileri doğru geldi ve işbirliği yaptı. Bundan sonra çocuk kalkıp yürümeye başladı. Ama orka onu takip etmeye devam etti. Sanki çocuk gitmesin istiyordu. Göbeğini göstererek sırt üstü döndü. Çocuk ona el sallayarak veda ettiğinde orka da yüzgecini kaldırarak karşılık verdi. Hatta çocuk gibi dans etmeye bile başladı. Bu muhteşem manzarayı gören bakıcı kadın çok şaşırdı. Çocuğa orkanın eğitimine yardımcı olmasını söyledi. Bundan sonra çocuk her gün orkaya yiyecek vermeye başladı. Ona çeşitli hareketler öğretiyordu ve orka da büyük bir hevesle eşlik ediyordu. Kısa süre içinde çocuk orkaya binmeye başladı. Hatta onun diline bile dokunuyordu. Orka artık eskisi gibi huysuz değildi. İkisi arasındaki uyum ve anlayışı gören sahibi çok memnun oldu. Büyük bir gösteri düzenlemeye karar verdi. Ama gösteri günü çocukların bağırışları orkanın korkmasına neden oldu. Korkudan titremeye başladı. Sahneye çıkmayı bıraktı. Hatta cam duvara çarptı ve seyirciler panik içinde kaçıştı. Artık sahibi çok öfkeliydi. O gece çocuk çok üzgündü. Orkanın inatçılığı hakkında şikayet etti ve sessizce oradan uzaklaştı. Tam o anda orka yüksek sesle ağlamaya başladı. Çocuğa bir gariplik geldi ve yüksek kuleye tırmandı. O zaman anladı ki orka ailesini, denizde olan ailesini çağırıyordu. Çocuğun gözleri doldu. Tam o sırada su tankından kıvılcımlar çıkmaya başladı. Çocuk koşarak baktığında sahibin tankı bozdurma emri verdiğini gördü. Orkayı öldürüp sigortadan para almak istiyordu. Orkayı kurtarmak için çocuk ve bakıcı kadın onu denize geri göndermeye karar verdiler. Orkayı bir pikap kamyonete koydular ve deniz kıyısına götürdüler. Sürücü kamyoneti doğrudan denize doğru geri sürdü ve orka rahatça denizde yüzmeye başladı. Herkes sevinç içindeyken sahibi adamlarıyla birlikte geldi. Balıkçı tekneleri gönderdi ve nehir ağzına ağlar serdirtti ki orka tekrar yakalansın. O hassas anda çocuk öne çıktı. Orkaya deniz duvarına doğru yüzmesini işaret etti. İşte tam orada ikisi birbirlerine son kez veda ettiler. Çocuğun cesaretinden ilham alan orka tüm gücüyle denizden sıçradı. Çocuğun başının üzerinden geçerek denizin derinliklerine daldı. Artık tamamen özgürdü. Hmm.